Vefatının 10. yılında Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş'ın anma programı düzenlenecek. Kırşehirler Vakfı ve Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından 25 Eylül 2022 tarihinde Atatürk Spor Salonu'nda saat 18'de Emel Taşçıoğlu ve Kıraç bir konser verecek. Güneşe gülle at, karartır mı hiç? Allah sevmeyeni yaratır mı hiç? İnsan olan insan daraltır mı hiç? Haksızlık haksızın özünde olur. Tüm yaşamı boyunca hoşgörü, alçak gönüllülük, insan sevgisi ve daha nice erdemleri kendisine ilke edinmiş, Anadolu insanının kaderi, cefası, ümit ve ümitsizliği yoğrulmuş, Kırşehir'de tüm dünyaya açılan bir gönül köprüsüyle evrenselliği yakalamış, UNESCO'nun yaşayan insan hazinesi olarak seçtiği büyük ozan Neşet Ertaş. O nice gönüllere taht kurdu, Bozkır'ın sarı sıcağını tel tel, ilmek ilmek işleyerek dillere pelesenk oldu. O her konser sonrası dinleyicilerine beni deyip geldiniz, bastığınız toprakta yüzüm serili, teşekkür ederdi. Şimdi bizler de Büyük Anma Gecesi'nde hep birlikte Büyük Usta'nın hatırası önünde saygıyla eğilerek onun hep istediği gibi şiirle, şarkıyla, güzellik ve inceliklerle donanacağız. Tüm Kırşehir halkını ve sevenlerini 25 Eylül 2022 tarihinde Atatürk Spor Salonu'nda saat 18'de bu özel geceye davet ediyoruz.